Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Ela, iyi ki hayatıma girdin. İyi ki hayatımın aşkısın. İlk ve son aşkımsın. Kolumdaki Ela dövmesini Türkiye'deki ve İstanbul'daki, dünyadaki kadınlardan hiçbiri sildiremez.
Siz beğendiğiniz gibi oldu mu?
Tatlı çocuk. Ben beğendim, tatlı çocuk, tam yemelik.
Şimdi
Tam yemelik de değil.
Zaten teyze gibi duruyor, özür dileyerek söylüyorum. Benim yanımda bir de boyun çok kısa olduğu için biz eşleşmeyiz.
Öyle mi?
Aynen.
Aynen.
Aa,
Senin yaşıtların benim ayağımın altında yatıyor canım.
Kendi fikriniz deyip susabilirsin. Sonuç olarak sen erkeksin. Burada zaten herkes cırlayacak. Kızız.
Sen ne kadar çirkinleştin ya. Kaç yaşında insansın, kendine gel biraz. Önde gelene car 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 car. Sen bana vurmaya başladın çünkü, farkında mısın? Sen bana vurmaya başladın, farkında mısın? Çirkefleşmeye başladın iyice.
Women.